Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber şey oynuyoruz. Five Nights Freddy. Şöyle bir açılsa. Birinci geceyiz. 12 ayı. Saat tam 12 şu an. Şurada görebildiğiniz gibi. Kapattık. Saat 12 ve 1'e bir şey olmuyor. 2, 2, 3, 4 gibi ayaklanıyorlar. Bakın bunlar ana karakterler. İkinci gecede bu, bunlar, bu geliyor. Sonra nerede o? Şu geliyor. Gördüğünüz o balon tutan. Şu geliyor. Sonra biz olduğumuz yerimize gidelim. Burada eğer bir şey görürseniz, şu burada görürseniz 2,5 saniyeniz var. Dibinize gelirse 2,5 saniye içinde maskeyi kapatırsanız bir şey olmaz. Burada 1,5 saniyeniz var. Burada 1,5 saniyeniz var. 1,5 saniyede bunu kapatmazsınız. Ama şu Mobizen'in işareti var ya. Bu işareti böyle ortadaki kahverengi ayıcık var ya, bu yuvarlak için aldım. Mobizen işaretiyle. İşte o ışık, şu ortadaki kahverengi ayı, o iş yapsanız da böyle maskeyi kapatsanız da açtığınız gibi sizi yakalıyor ve öldürüyor. Bir de şu odadaki, nerede o? Bu odadaki müzik kutusu bitince buraya palyaço gibi bir resim çıkıyor. Bu resimde nasıl desem, ne diyorduk? Neyse boş verin. O da direkt sizi öldürüyor yani ona maske de geçmiyor. Direkt şey yakalıyor. Şöyle bakıyoruz yanlara, ortaya bakalım odamıza. Şu an hala biri